Müttefikimiz yok paşam.
Son olarak Show T V'de yayınlanan Deha dizisinde yer aldı.
Beni, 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 ben kimseye gü gü güvenemeyecek miyim? Ben kimseye inanamayacak mıyım? Hadi İskender tamam. Hadi, hadi İskender tamam. Sen. Ama sen kızım. Sen, sen, sen. Sen bana niye öyle bakıyorsun kızım?
Ama tüm bu başarıların yanında onun için en anlamlı şey Beşiktaşlı olmak. Beşiktaş onun hayatında bir takım değil, bir değer, bir duruş, bir aidiyet. Diyor ki, bu takımı skor için tutmuyorum. Beşiktaş benim için aşk. Yendiğinde sevgim artıyor. Kaybettiğinde sadakatim. Bu sözler onun Beşiktaş'a nasıl baktığını çok net anlatıyor. Sadece futbol değil, basketbol, voleybol, handbol. Takım olmanın, birlikte başarmanın anlamına inanıyor. Tıpkı oyunculuk gibi sadece başrol değil, ekip işi. Beşiktaş, Aras için bir semtten fazlası. O, sadece taraftar değil. Beşiktaşlı olmayı bir karakter meselesi olarak görüyor. Tribünlerin ruhunu, kulübün değerlerini ve takım olmanın anlamını her röportajında vurguluyor.
Semtimiz Kartal semti aşık eder herkesi. Üzerinden eksilmesin bayrağımın gölgesi. Üzerinden eksilme. Yani.